Evet arkadaşlar, hepinize iyi akşamlar. Yani kanalla ilgili bir abone olmanıza gerek yok. Sadece yaşadığım bölgedeki durumlar ve ülkemizdeki farklılıkları size anlatmak istiyorum. beş buçuk senedir, yaklaşık iki bin on yedi yazından beri Moskova'da yaşıyorum. Tabii bu dönemde çeşitli zorluklar yaşandı. Bir pandemi atlatıldı bütün dünyaca. Daha sonrasında Ukrayna ve Rusya arasındaki bir savaş gerilime yol açtı. Rusya birçok üründe dünyaya kapandı ama ona rağmen şimdi size buradaki fiyatları anlatmak istiyorum. Yani dünyanın birçok yerinde iPhone on dört fiyatları farklı. Bizim de ülkemizde çok farklı fiyatlarda satılıyor. Ben dün sipariş vermiştim. Bugün, e, telefon elime ulaştı. Şöyle gördüğünüz gibi faturasını yaklaştırmak istiyorum size. Bugünkü tarih ve de şu da aldığım ruble cinsinden fiyatı. yüz bir bin altı yüz elli ruble. Tabii ki burada satılan telefonlar yani direkt Rusya'ya ihraç, ithalat yapılması, yapılmadığı için farklı ülkelerden geliyor. Ama ona rağmen fiyatları maalesef ülkemizdekinden çok daha ucuz. Ben, ben şöyle bir telefon aldım. Yani iPhone Pro Max iki yüz elli altı gigabayt. Bugün sipariş verdim. Bu sanıyorum şöyle gö- göstereyim içindeki aparatlarını da. Burada bir pin kartını takıp çıkartmak için aparat var. Burada da bir şarj aleti var. Bu da telefonumuz. Bugün elimize ulaştı. iki yüz elli gigabayt Gold. İlk defa açıyorum kılıfını. yüz bir bin altı yüz elli ruble, yaklaşık bin altı yüz dolar. Yani bin altı yüz dolar da yaklaşık Türkiye'de otuz bin lira yapıyor. Yani insanların şu an birçok, yani ürün bulmakta, ürün Rusya'ya gelmesinde sıkıntı yaşamasına rağmen bin altı yüz dolara satılıyor. Yani ben on beş gün önce Türkiye'den geldim. Türkiye'de bakmıştım fiyatlarına, elli dört elli beş bin lira civarındaydı. Ve sürekli de Rusya'da yaşadığım için yani daha fazla para verip Türkiye'den almaktansa nasıl olsa Rusya'da yaşıyorum, orada daha ucuz deyip yani bütün dünyanın sırtını döndüğü bir Rusya'da dahi bu fiyatlara iPhone alabiliyorsunuz. Bu çift sim kartlı bir iPhone. Çünkü benim şöyle hem Türkiye'deki kullandığım bir hattım var, hem de burada Rusya'da kullandığım bir hattım var. İki hattımı tek telefonda kullandığımda şöyle bana bir kolaylığı oluyor. Rusya'ya geldiğimde Türkiye'deki hattım için internet ayrıca bir telefon taşımıyorum ve ayrıca bir İnternet ihtiyacım da olmuyor. Aynı şekilde Türkiye'ye gittiğimde de Rus hattım için ayrıca bir roaming ayarı yapmam veya ekstra bir bedel ödemem gerekiyor, gerekmiyor. Tek hattımla iki hattımın da internetini kullanabiliyorum. Çünkü benim için iletişimde en önemli şey WhatsApp, Instagram ve işte Viber, Telegram, o tür sosyal medyayı kullanabileceğim veya iletişim kanallarının olabildiği internet hattı. Yani normal hattan çok fazla görüşme yapmıyorum. Yani çok nadir. Artık zaten günümüzde de kimsenin normal hattan birbirini aradığını düşünmüyorum. Yani herkeste akıllı telefon var. Herkeste sosyal işte WhatsApp'tır, ondan sonra Telegram'dır, Viber'dır. Bu tür iletişim kanallarını kullandığı için ben de çok fazla gerek duymuyorum. Onun haricinde telefon evet gerçekten yani Türkiye'dekinden çok daha ucuz. Yani şunu anlatmak istedim aslında. Yani kutu açılışı falan hikaye tabii ki. Yani kutuyu açıp telefonun içinden çıkartıp size göstermek değil amacım. Rusya'da dahi, yani dünyanın birçok bölgesinin, Amerika, Avrupa gibi ülkelerin ambargo uyguladığı bir ülkede şu an için iPhone'un ülkemizden çok daha ucuza sahip olunabiliyor olması. Lütfen bunu da siz düşünün.